Merhabalar çocuklar, Birsel Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz birinci sınıf matematik ve konumuz onluk ve birlikler. Hemen konu anlatımına geçeceğim. Çok kısa bir sürede size onluk ve birlikleri öğreteceğim. Beni dikkatlice dinleyin. Birinci sorumuza bakıyoruz. Bir onluk, iki birlik ne yapar? Çocuklar, kurallarımız var. Kurallarımıza uyarak hareket edeceğiz. Birinci kural şu. Böyle bir soruda onluk kelimesini bulacağız. Bulduk. Onluğun yanındaki sayıya bakacağız. Kaçmış? Birmiş. Bir onluk diyor. Hemen parmağımızı ne yapacağız? Bir yapacağız. Bir onluk, onar onar sayacağız. Onluk dediği için on. Bir onluk kaç edermiş? On edermiş. Onu getirdim, yazdım. İki birlik zaten iki edeceği için çocuklar hemen ikisini topluyorum. on, iki birlik daha ne yapar? Onun üzerine iki tane sayarsak on bir, on iki yapar. Bir diğer soruya bakalım. üç birlik iki onluk. Kuralımız neydi? Onluk yazan kelimeyi buluyoruz. Buldum. Onluğun yanındaki sayıyı parmaklarımla göstereceğim. Onluğun yanındaki sayımız iki. Parmaklarımla gösterdim. Sonra ne yapacağım? Onar onar sayacağım. on, yirmi. Getirip onu da üzerine yazdım. Şimdi yine e, sayıları toplayacağız. üç birlik zaten üç yapar. yirmi ile üçü topladığımızda yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yapacaktır. Getirip yazıyorum. Bir diğer sorumuz dört onluk. Onluk yazan kelime zaten birlik yok. Sadece onluk var. Onluğun yanındaki rakamı parmaklarımla gösteriyorum. Gösterdim. Ne yapıyorduk? Onar onar sayıyorduk. on, yirmi, otuz ve kırk. Karşısına yazdım. Birliğim olmadığı için direkt yazıyorum. Bir diğer sorumuz yedi birlik. Burada onluk yok. Sadece yedi tane birlik var. O zaman yedi tane birlik de yedi yapacaktır. Onu da karşısına yazdım. Şimdi sayılarımızı onluk ve birliklere ayıracağız çocuklar. Sayımızı önce okuyalım. on sekiz. Bakın on derken onar onar saydığımızda neyi gösteriyorum? Parmaklarımızla onar onar sayalım. on. Bir tane parmak kaldırdım değil mi çocuklar? O zaman bunun içinde sadece bir onluk var ve burası da birler basamağı olduğu için birler basamağındaki sayı kadar da birlik vardır. Birler basamağında sekiz rakamı var ve sekiz tane birliğimiz var. Diğer sayımızı okuyalım. otuz altı. Bakınız otuz altı. otuz derken kaç tane onar onar sayıyorum? Bir bakalım. on, yirmi, otuz. üç tane saydım gördünüz. Yani üç onluk eder. Zaten anladınız değil mi çocuklar? Onlar basamağındaki sayı onluk değeridir. Burası onlar basamağıdır. üç onluk. Direkt yazdım. Birler basamağında da altı rakamı var. Bu kadar da birliği vardır. Yani altı birlik.
Onluk ve birliklere şimdi de abaküslerle devam ediyoruz çocuklar. Abaküsümüzde e, iki basamaklı sayımız var ve onlar basamağında üç tane boncuk var. Birler basamağında dört tane boncuk var. Abaküsteki sayıyı yazalım bakalım. Onlar basamağında gösterilen boncuk sayısını altına yazacağız. üç. Birler basamağında gösterilen boncuk sayısını da altına yazacağız. Tam dört tane sayımızı okuyacağız. otuz dört. Bu kadar kolay. Bir diğer abaküsümüze bakalım. Onlar basamağında iki var, yazdım. Birler basamağında herhangi bir boncuk yok. Bu da ne demektir? Hiçbir sayı yok, yani sıfır. Sayımız yirmi. Bu defa da tam tersi soruluyor. Abaküsümüzdeki sayılar verilmiş, boncukları bizlerin koyması isteniliyor. Birinci abaküsümüze bakıyoruz. on dokuz. Onlar basamağında kaç var? bir var. bir ne demektir? Bir boncuk demektir. Buraya bir tane boncuğu yapıyorum. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında dokuz var. Demek ki kaç tane birlik var? dokuz tane birlik var. Yani dokuz tane boncuk. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Sayımızı abaküste gösterdim. Bu sayımızı da abaküste gösterelim. Onlar basamağında iki var. Yani onlar basamağında iki tane boncuk var. iki tane onluk var. Birler basamağında beş var. Ne demektir? beş tane birlik demektir. Yani beş tane boncuk yapacağız. Evet, yirmi beşi de abaküste gösterdim. Çocuklar işte bu kadar kolay bu konu. Umarım anlamışsınızdır. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bildirim zilini de açarsanız bir sonraki videolardan haberdar olursunuz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.